Merhabalar benim tatlı çocuklarım. Bugün İlkokul üçüncü sınıf altıncı ünite My House konusunu işleyeceğiz. Am, Ben tane tane anlatacağım. Sizler de isterseniz not alabilir, isterseniz de dinleyebilirsiniz. Daha sonra da çalışabilirsiniz. My house derken house neydi acaba? House ev demekti. Peki my neydi? Benim evim. Peki o zaman bu ünitede neler işleyebiliriz? Evin bölümlerini göreceğiz, değil mi kuzularım? Evet, evin bölümleri. Parts of a house. Bir evin bölümleri. Evde hangi odalar var? Evet, ilk olarak sizin uyuduğunuz yatak odası var. Bedroom. Bedroom yatak odası. Number one. İki numarada ne olabilir? Kitchen. Kitchen neydi? Mutfak. Evet, harikasınız. Bilenler var, duyabiliyorum. Number three, bathroom. Neydi? Bathroom neydi? Evet, banyo demekti değil mi? Banyo, tuvalet anlamına geliyor. Peki, başka neresi vardı evimizde? Evet, living room. Yani salonumuz. Çok güzel. Number five, playroom. Oyun odası. Oyun odası. Kim, kimlerin oyun odası var? Harika. Çok güzel. Kimlerin kitchen'ı var? Hmm, bedroom. Oh, bathroom. Hmm, so good. Playroom. Garage. Garage. Bu da bizim garajımız. Arabaları park ettiğimiz yer değil mi? Okay. Bir de roof var. Roof neydi? Evimizin çatısı. Çatı. Evimizin içinde neler vardı? Kapılar vardı değil mi? Door, kapı demek. Penceresiz ev olur mu? No. Pencere neydi? Ay harika. Window, right. It's window. Window, pencere. Çok güzel gidiyorsunuz kuzularım. Başka evimizde neler var? In the bedroom. Um, in the bedroom, what do you have? Bedroom'da neler olurdu? Bakalım biraz. Bed olurdu değil mi? Bed, yatak. Evet, şöyle yapalım. Yatak diyelim buraya. Wardrobe.
Bu neydi? Gardırop. Yes. Diğer kaleme geçelim. Bu kalem bitti. Diğerini açalım. Okay. Keçeli kalemler bu kadar dayanıyor maalesef. Wardrobe'umuz vardı bizim. Başka neyimiz var? Mirror olabilir değil mi yatak odasında? Mirror. Ayna. Carpet, halı. Hmm, desk değil mi? Masa, çalışma masası. Neyimiz olabilir başka? Chair, sandalye. Başka? Aklınıza ne geliyor? Toy box değil mi? Toy box. Oyuncak kutusu. Oyuncaklarımızı kaldırdığımız yer. Çok güzel. Peki, um, bathroom'da neler olur? Bathroom. Yani banyoda neler olur? Bizim sink, sinkimiz olur. Sink ne? Lavabo. Başka? Yes, toilet. Tuvalet. Tuvaletimiz olur. Başka neyimiz olur? Bir de tap. Mu- a, musluk. Musluğumuz da vardır değil mi? And başka ne olabilir? Aa, bir de shampoo değil mi? Shampoo. Eşyalara geçersek shampoo, şampuan, soap, sabun. Bir de elimizi sildiğimiz towel vardır değil mi? Yani bu da havlu. Peki başka ne olabilir? Mirror. Burada da mirror olabilir. Mirror. Ayna demek. Okay, kitchen'da neler var? Bir de ona bakalım. In the kitchen, what do you have? Kitchen, mutfak demekti. Mutfakta nelerimiz var? Oven, fırın demek. Başka neyimiz var? Yine bir sink var. Lavabo.
And table'ımız var. Yemek yediğimiz masamız var. Chair'ımız var. Sandalye. Bir de neyimiz var? Fridge'imiz var. Fridge. Buzdolabı. Okey. Buzdolabı. Arka sayfaya geçelim. Living room'da neler var? Living room. Living room salon demekti. Peki salonumuzda neler oluyor bizim? Television. Bu böyle bu şekilde uzun yazılır ya da T V şeklinde yazılır. T V, televizyon demek. Sofamız vardır değil mi bizim bir de? Kanepe demek. Bir de neyimiz vardı? Armchair'imiz var bizim. Bu da koltuk demek. Yes. And cupboard diyebiliriz. Bu da bizim dolabımız. Çok güzel. Peki, um, biz mesela konuşsak, desek ki, bir soru sorsak birbirimize. Where is the shampoo? Şampuan nerede diye sorsak, şampuan nerede olabilir? Şampuan, it's in the kitchen. Oh, no. It's in the bathroom. Harikasınız. It's in the bathroom. Kitchen mutfak demekti. Bathroom'da banyo demekti. Değil mi? Banyoda. O banyoda demek. Yani şampuan nerede olduğunu söylüyoruz. In. Peki bunlar neydi? Preposition diye geçiyor bunlar. In, on, under, next to, um, in front of, behind. Bunları hatırlıyor muyuz acaba? In, on, under, next to, in front of, behind. Bir de near vardı. Değil mi? In, içinde demek. On, üstünde demek. Under da altında demek. Next to, bitişiğinde.
In front of, önünde. Behind, arkasında. Near, yanında demek. Mesela ben şimdi size bir örnek versem. Desem ki şuraya yapalım. Yazalım hemen. Buraya bir box çizsem. Buraya bir kutu çizdim. Ve bir tane de orange'ımız var bizim. Orange da portakal. Where is the orange? Kutunun arkasında demek istesem. Arkasında. Hangisini kullanırım? Hangi preposition'ı kullanırım? In, on, under, next to, in front of, behind, near. Arkasında hangisiydi? Harika. Behind arkasında demekti. Where is the orange? Where is the orange? Portakal nerede? It's behind the box. O kutunun arkasında. Peki kutumuzu çizdik. Kutunun üstüne yerleştirdik orange'ı. O zaman ne, ne, ne aa, sorduğum soruya nasıl cevap veririz? Where is the orange dediğimizde? Where is the orange? Ay harika, çok güzel cevaplar geliyor. Muhteşemsiniz. It's on the box. Evet, kutunun üstünde. Peki, şöyle bir örnek versem. Desem ki, avucumu göstersem size. Buraya da kalemimi koysam. Where is the pen? Kalem nerede diye sorsam. Kalem nerede? Elimin içinde. Avucumun içinde. Bunu nasıl söylerim? Where is the pen? It's in my hand. In. Elimin içinde. Peki ben bir de elimin üstüne koydum kalemi. Sordum, dedim ki where is the pen? It's on my hand. O elimin üstünde. Peki elimin altına koydum. Dedim ki şurada hatta tam elimin altı olsun. Where is the pen? It's under my hand. O benim elimin altında. Ben defterle elimin arasına kalemi koydum. Arasına demek için neyi kullanmam lazım? Between'i kullanmam lazım değil mi? Onu da yazalım. Between. Arasında demek. Arasında.
Evet, between arasında demek. Peki o zaman ben nasıl söylerim? Kalem nerede dediğimde defterle elimin arasında desem nasıl olacak bu? It's, where is the pen? It's between the notebook and my hand. Where is the pen? It's between the notebook and my hand. Hadi bunu yazalım mı? Bence bu çok güzel bir örnek oldu. Bunu yazalım. Where is the pen? It's between the notebook and my hand. Kalemle elimin arasına dedim. Between'i kullandım. Harikasınız tatlı çocuklarım. Sizleri çok seviyorum. Kocaman çok öpüyorum o zaman. Videomu beğendiyseniz anlatımımda, e, muhakkak beğenmeyi unutmayın. Bir de aklınıza takılan bir soru olursa burada yorumlara bırakın. Ben hepsini tek tek cevaplayacağım. O zaman birbirimize ne diyoruz? Goodbye diyoruz. Goodbye'dan önce de ne diyoruz? I love you so much. Sizleri çok seviyorum benim tatlı çocuklarım ve bu kalbi size gönderiyorum. Goodbye.